Aha, kimse yok. Ay, yayını boşuna açtık. Kimse gelmemiş. Bu ne? Subliminal mesaj yok. Evet. Subliminal mesaj yok. Evet, bunu kapatalım şimdi. Aha, yayın durumu iyi geldi ilk kez. İyi. YouTube'da kimse yok. Tek başımayım bugün. <laughs> Tek başıma şey yapacağım. Herkes terk etmiş gitmiş borsayı. Şimdi arkadaşlar önce bugün bugün altınla başlayacağım. Onu söyleyeyim. Tabii bakayım şuraya. Tamam, iyi. Altın tarafı tekrardan bir e, tabii yeni rekor kırarak ondan sonra tekrardan bir düzeltmeye girdi. Burada işte iki binin üstünde kalması kritik diyorduk. Kalamadı. Kalamayınca ne oldu? Tekrar ana desteği bin dokuz yüz yetmiş yedi bölgesine geldi. E, bunu bir kenarıya not alalım. Burası kırılmamalı. Burası kırılırsa tekrar e, bin dokuz yüz otuzlu seviyeler gelir. E, burada tekrardan arkadaşlar iki binin üzerine atması ve özellikle iki bin yirmi dokuz ve iki bin elli ikinin geçilmesi, iki bin elli iki daha kritik bence. Burada tekrardan yukarı yönlü hareketi de başlatacaktır. Şu anda günlük olarak, haftalıkta zaten bir sıkıntı yok. Günlük olarak da e, net bir e, şey görüyoruz arkadaşlar. Düzeltme görüyoruz. Yani bu düzeltme yalnız tabii çok sert oldu. Özellikle şu hareketten sonra bugünkü e, hareketi hatırlarsanız çok sert hareketler oldu ve birkaç saat içerisinde oldu tüm bunlar. E, ve e, ciddi anlamda e, manipüle oldu. Yani bu bir manipülasyon tarafı artık bu olayın belli yani. E, bu kadar sert alıştan sonra böyle vermeleri e, bunu gösteriyor zaten. E, burada hareket ettiği yerde iki bin altmış dokuzdu. iki bin altmış dokuzdan sonra tekrardan ta buralara kadar getirdiler. E, bu anlamda gram altın tarafında da tabii ki e, düşüşler oldu. E, gram altını çok soruluyor. Onu da bakalım. Orada da bin dokuz yüzün altına indik. Zaten onu bekliyorduk. Değil mi? bin dokuz yüz sekiz kırılmamalı diyorduk. Bakın kırılınca bin sekiz yüz seksen birde durdu durdu. Oradan da bin sekiz yüz elli dörde geldi şu an. Burası da kırılırsa bin sekiz yüz yirmi bire gelecek. Yani bu, bu şeyler çok net. Rakamlar çok net. Orası da kırılırsa artık bin yedi yüz doksan beşe doğru bir yolculuk yapmış olacağız. Ama buralar tepki bölgeleri. Tekrar söylüyorum. Ee, özellikle ons altın tarafında. Ee, buralardan bir tepki alırsa tekrar yukarı yönlü hareketine devam edebilir.
Ee, şey tarafında, gram tarafında ons altın eğer böyle olursa biraz daha e, zayıflayabilir. bin sekiz yüz yirmi bire kadar. Bunu da söylemiş olalım. Tabii günün konusu artık e, borsa. E, borsamızda net olarak değil mi? Sıkıştık sıkıştık hep söyledik günlerdir sıkışırız sıkışırız arkadaşlar. Şurada sıkıştık dedik değil mi? Burası neydi? E, yedi bin sekiz yüz kırk üç. Burası neydi? sekiz bin yüz on sekiz. Arada kaldık ve en sonunda bugün kırdık. Ve kırmakla kalmadık. Daha önce çizdiğimiz bizim e, uzun zamandır burada değinmemiştik ama yüze geleceğini, arada hiçbir direnci, şey desteğinin olmadığını söylemiştik. Aynısı oldu. Burası kırılırsa hiçbir şey olmadan doğru yedi bin beş yüze gideriz arkadaşlar. Çok net. Bakın e, günlerde söylüyoruz. İki tane ben size burada şey attım değil mi? Çizgi attım. Bak mihenk taşı bu. Üstünde kalamıyoruz dedim. Bitti. Kalamadık. Kalması gerekiyordu. Geçemedi. E burada da şimdi kanalda desteği olacak tabii. E, burada. E, kırılırsa önce yedi bin beş yüz altmış yedi duramazsak artık yedi bin beş yüze bu seviyeye geleceğiz. Ve burası diğer mihenk taşı. Burası kesinlikle kırılmamalı. Bakın buranın kırılımı yedi binden mi döneceğiz, altı bin sekiz yüzden mi döneceğiz, nereden döneceğimizi bilemeyiz. Onu söyleyeyim. E, burası bence kanal desteği olduğu için buradan bir destek gelmeli. yedi bin yedi yüzden yani kırılmadan. E, çünkü kırılırsa yedi bin beş yüzü bir daha denemek çok hoş olmaz. Daha önce bir denedik, döndük bir şekilde ama buralar çok tehlikeli yerler arkadaşlar. Buralar devamlı denenmez. Burada fazla şansımızı zorlamamamız lazım. Bakın şöyle şey yaptığımızda da biraz da küçülteyim. Hatta şu Malcolm Point'i kapatayım. Hadi Efe Trend'i de kapatalım. Bakın burada biraz sıkıntılı bir formasyon var. Değil mi? yedi bin beş yüzün olduğu yer bakın burası. Buranın kırılması arkadaşlar. Tekrardan buradaki yedi bindeki şu gap'in alınması duramazsa altı bin sekiz yüz elli hatta altı bin yedi yüz ellideki gap'lerin alınmasına doğru hareket etmesi demek olur. Umarım öyle bir şey olmaz. İlla bu gap'ler alınacak diye de bir şart yok arkadaşlar. Ama şu anda bir e, mevcut durum var. Onun fotoğrafını çekiyoruz. Onun için dikkatli olmak zorundayız. E, dediğimiz gibi sekiz bin geçilmeden yeni bir e, şey başlaması mümkün değil dedik. E, yükseliş başlamadı. sekiz bin üzerinde hiçbir zaman için üç gün duramadık. Bu kadar ne bariz ve net. E, dolayısıyla şu anda e, bu seviyeleri takip ediyor olacağız. E, hemen hisselere bakalım. Aselsan bugün durmuş. Güzel bence ama e, salarsa yine kırk beşe doğru gidecek, onu söyleyelim. yüz kırk dokuzu anlatmıştım size. Hemen açalım şeyi. yüz kırk dokuz kırılınca bakın hemen ne yaptı? Sat sinyalini verdi. Asıl yarın verecek ikinci sat sinyali. yüz elli beş geçilmeden herhangi bir şey yok Tüpraş'ta. kırk altıya doğru hareket ediyor. Zaten söylemiştik şişeyi. Çünkü kırk sekiz kırılımı kritikti. kırk sekiz geçilmeden al sinyali gelmeyecek. Ve aynı şekilde T H Y. T H Y'de iki yüz ellinin kırıldığını net gördük. Ve şu anda nereye doğru geliyor arkadaşlar?
iki yüz kırk üçe doğru geliyor. Burası kırılmamalı. Kırılırsa iki yüz otuza gider. Ve Ereğli otuz sekizin üzerinde duruyor ama kırkın üzerinde de çıkamadı. Buralarda şu an takılıyor. Ben e, o gelenler olmuş. Yaşasın. Demin kendi kendime şey yapıyordum ya. Ya Gökçe Hanım, Onur, Ufuk, Yusuf, Sibel Hanım, Gölge Adam, Erkan, selamlar hepinize. İyi akşamlar. Şimdi burada e, şeyi baştan söyleyeyim. Fonsu yorumladım. <laughs> e, ben burada özellikle hafta sonu paylaştım. Bugün iki saatlik şeyi paylaştım zaten. Buradan e, şeyi bakarsınız arkadaşlar. E, ve paylaştığım zaman içerisinde e, yedi bin yedi yüz seksen sekizdeydik ve evet yedi bin yedi yüz seksen sekizdeydik. Dedik ki evet bunun üzerine geçilmesi lazım dedik. E, bunun üzerine geçilmeden herhangi bir şey olmaz demiştik. Olmadı. E, ve aşağı yönlü bir trendin oluştuğunu günlükte kırıldığında e, ve yedi bin yedi yüz ellide bir desteğin olduğunu, o da olması yedi bin altı yüz doksana doğru geleceğini bakın bugün attım. Değil mi? Peki bugün attığımızda ne oldu? Gidelim. yedi bin yedi yüz elliye doğru geldik. Hemen iki saatliği çevirelim. Hop. Çünkü aşağı yönlü tam trend oluşunca ben onu atma gereği hissettim arkadaşlar. Burası kırılınca aşağı yönlü bir tam trend oluştu bugün yedi bin sekiz yüz tarafında. Ve ondan sonrasında arkadaşlar şöyle bakalım. Evet, net olarak yedi bin sekiz yüzün de kırılımı yedi bin yedi yüz otuza doğru getirmiş bizi. Tabii yedi bin sekiz yüz elli de burada, değil mi? Şurada e, net olarak kırılmış. Artık burası geçilmeyince yedi bin yedi yüz elliye gelmiş. Orada da duramamış. Şu anda yedi bin yedi yüze doğru geliyor gibi gözüküyor. Yani buraya doğru gelip buradan bir tepki almaya çalışacak diye düşünüyorum. Çünkü o tepkiyi burada bakın Efe trendi şu çizgisinde, orası yedi bin sekiz yüz yirmi sekiz, şu çizginin olduğu yer. Buradan red verdi. Buradan red verince yukarı yönlü yedi bin dokuz yüz hareketini yapamadı maalesef. Artık yedi bin yedi yüz elli sekiz geçilmeden, yedi bin yedi yüz altmış sekiz geçilmeden e, düşüş durmayacak. Yani düşüş duracak dediğimiz şey arkadaşlar, evet, yedi bin yedi yüz seksen sekiz artık ne oldu? Bugün itibariyle yedi bin yedi yüz altmış sekiz oldu. Biraz daha aşağı çekildi. Yani burası geçilmeden bu düşüş durmaz, devam eder. Bunu söylemiş olalım. Ee, ve e, bir şey daha burada aktarmak istiyorum. Ben haftalıkta biliyorsunuz e, bakmıştım hafta sonu e, şeylere, bu ana kağıtlara haftalık olarak bakmıştık. Bakın e, Bir dedik Aselsan, değil mi? Burası kırılmamalı demiştik. İki, Tüpraş'ı söylemiştik aynı şekilde. yüz elli üç geçilmeli demiştik. Geçilmemişti. Burada da şimdi gelip baktığımızda yeni sinyaller oluşmuş mu diye bakın haftalık Efe Trend sinyalleri. Evet, Aselsan aynı şekilde duruyor. Ama e, yavaş yavaş bakın Tüpraş aşağıdaki o sinyale doğru geliyor ve bugün ayrı bir sinyal yakan şişe. Değil mi? Şişeyi de e, yine orada söylemiştik. Burada ne demiştik? kırk yedi on altı kırılırsa satış baskısı artacak demiştik. Bakalım bugün kırk yedi on altı kırılmış ve satış baskısı arttı ve doğru kırk altı altmış altıya doğru geldi. Aynı şekilde T H Y'de e, şuraya doğru geliyor, iki yüz kırk üçe doğru, onu göreceğiz. Ve burada e, Ereğli'de aynı şekilde otuz sekiz buçuk seviyesinde, zaten onun düşüş trendi vardı. Bir al sinyali yoktu. Bu devam ediyor ama otuz sekizin altı daha sıkıntılı yerlere doğru götürür. Bakalım göreceğiz. Gördüğünüz gibi çok kritik yerlerde arkadaşlar ana kağıtlar. İnşallah buralardan tepkiyi alabiliriz. Bitcoin'e de şöyle kısaca bir bakalım. Evet, beklediğimiz düşüş geldi. Söylemiştik zaten. Orada kırk iki beş yüz kırıldığında kırk olur. kırkta duramazsa otuz yediye gelir demiştik. otuz sekiz önce, sonrasında bir otuz yediye pim falan atar muhtemelen. otuz yedi kusura. Ee, yani bu çok barizdi. Bakalım, bence yarın değil de yarından sonra daha önemli Bitcoin için. Ee, bunu da buradan takip edebiliriz arkadaşlar. Ee, çünkü haftalık tarafta bir düzeltme yapması gerekiyor. En azından haftayı bu seviyelerde kapatması gerekiyor. Düzeltmenin olası şey. Yatıyor musun? Hadi iyi geceler bakalım. Allah rahmet eylesin. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi e, hızlıca hisselerinizi yazın. Arkadaşlar çok geç kaldık çünkü bugün. E, eğitim çok uzadı. Biliyorsunuz çok güzel bir eğitim oldu. E, bugün fonları konuştuk. Bireysel emeklilikleri konuştuk. Mehmet Hocam sağ olsun. E, güzel bilgiler verdi bize. E, onun için arkadaşlar. Evet, Koç Holding hani hep demiştik ya burada duruyor bir şekilde diye. İşte orada duramadı bu sefer. Kırdı yüz kırk ikiyi ve geldi aşağıya doğru. Ee, haftalıkta baktığımızda çok ciddi bir sıkıntısı olmamasına rağmen, hatta yüz otuz bir lira yüz otuza kadar normal olmasına rağmen e, günlükte artık e, bir düşüş hareketi, değil mi? Aşağı yönlü tam trend, yani düşüş yönlü bir tam trend oluştu. Çünkü yüz kırk bir kırıldı. Artık yüz kırk dört geçilmediği sürece arkadaşlar yeni bir al sinyali gelmeyecek Koç Holding'de. yüz kırk buçuk Geçilirse düşüş durur. Yükseliş başlar demiyorum bakın. Düşüş durur. Şu an aşağı yönlü tam trend oluştu. İlk hedef burası. Zaten buraya ulaştı hemen yüz otuz dokuza. Ee, ikinci hedef yüz otuz altı buçuk. Duramazsa arkadaşlar yüz otuz iki bölgesi. yüz otuz iki yüz otuz üç bölgesi. Buraya kadar e, salmasını bekleriz. Burası tabii güçlü bir bölge. yüz otuz iki bölgesi. E, hemen kırılmasını beklemeyiz. Ama kırılırsa da sıkıntı olur. Umarım buradan toparlar diyelim. E, Papil çok güzel hareket yapmış bu arada ama düzeltme geliyor. Dikkat. Bu bayağı başarılı hareket etmiş. Yani otuz sekiz kırıldıktan sonra kopmuş kağıt. Ee, şurada bir gün bir milleti dağıtmış anladığım kadarıyla. Ee, dikkat, düzeltme geliyor. Ee, şu anda gayet iyi. Ama kırk yediye doğru bir hareket olabilir. Onun için arkadaşlar görüyorsunuz mu? elli ikinin altında durmayın. Bak elli iki kırılır kırılmaz yükseliş sona erecek. Düşüş başlayacak demiyorum. Bakın elli iki kırıldığı an yükseliş sona erer. kırk yedi kırılırsa düşüş başlar. İlk sat sinyalleri gelir. kırk yedi kırılmadığı sürece uzun vade için konuşuyorum. Bir sıkıntı yok ama bu dönecek, bu olmaz. Bu olmaz. Bu şu an olmaz. Buna dikkat yalnız. Bu pek hoşuma gitmedi şu an bu hareketi. yüzde sekiz yapmış bir kağıt için bunu söylüyorum. Haberiniz olsun. Ee, pek hoşuma gitmedi. Ben e, elli iki maksimum elli bir. Maksimum elli bir. elli bile değil bakın. elli bire kadar durabilirsiniz ama sonrasında bir düzeltme geliyor. Bu düzeltme yarın da gelebilir. Ertesi gün de gelebilir. Mutlaka gelecek. Gelmeme şansı yok bunun. Onu söyleyeyim. Dikkat. Akın abi neredesin sen ya? O Ayhan hocam uyumamış. Vay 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 Ayhan hocam. <laughs> Akın abi ne diyor Soner Hoca ya? Yani bir daha diyor hesabımı diyor açtım diyor bir şeyler diyor falan. Gördün mü sen onu? Ben ne yazacaktım? Bak Akın abi hiç bunlara hiç cevap vermiyorsun bu şeylere. Biz sana burada şey atıyoruz. Sen hiç umurunda değil yani. Adam baksana bir daha açmış hesabı. Böyle şey mi var abi? Bu kaç euroysa temin edelim bundan. Tamam mı? Lütfen yani Akın abi. Sen nasıl asistansın ya? Olmaz böyle. Aygaz, İşmen, Ak G R T hemen bakalım. Tabii bugün bakalım diyoruz da arkadaşlar çok böyle e, bakılabilecek kağıtlar değil artık şu anda. Yani bakılabilecek piyasa değil.
E, çünkü gördüğünüz gibi bütün kağıtları verdiler. Nakitiniz varsa işte nakit candır dediğimiz kısımdayız şu anda. Değil mi? Nakit candır dediğimiz. Şimdi demin eğitimde de onu konuştuk. E, bu arada bizim çarşamba günü eğitimimiz var. Tekrar yapacağız arkadaşlar. Geçen haftanın tekrarı olacak ve üzerine iki üç tane daha konu işleyeceğiz. Ee, son olarak katılmak gereken isteyen varsa gelsinler. Çünkü böyle günlerde eğitim gerekli. Onu söyleyeyim. Çarşamba yirmide eğitimimiz var. Arkadaşlar Aralık grubuna dahil olun. Ee, her hafta eğitim yapıyoruz. Ee, onu da Gökçe Hanım'a yazarsınız. Şimdi arkadaşlar Aygaz tam destek bölgesine geldi şu anda. Ee, çünkü aşağı yönlü hareket devam ediyor. Ama buranın kırılması, yüz yirmi ikinin kırılması kağıdı bakın lamicimi yok yüz on beşe getirir. Onu söyleyeyim. Toparlanması için yüz yirmi sekizin üzerine atması gerekiyor. Onu da söyleyelim. Burada evet yüz yirmi sekiz çok net. Eğer ki devamı gelirse burada yüz yirmi iki kırılımı demin konuştuk ya. İşte burada bir yüz yirmi sonrasında ama ana destek önce yüz on yedi ama ana desteğin olduğu yer bakın çok net yüz on dört yüz on altı arası burası. Bakın çok net yüz on altıyı gösteriyor Efe'den, çok net yüz on dördü gösteriyor. Bu arada zaten bu yüz on üç buçukta net bir şekilde büyük bir destek bölgesi. Buraya doğru gelebilir. Buna dikkat. E, artık burası geçilmeden bakın şu çizgiyi görüyorsunuz. Burası yüz otuz beş buçuk. Burası geçilmeden arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket olması söz konusu değil. Şu an diğerleri gibi açıkçası aşağı doğru bir hareket var. Bakın İşmen'de de öyle. Ne olmuş? otuz kırılmış. Belki gelip buradaki gap'i kapatacak. Ki uzun vadeciler için bence buralar hep alım fırsatıdır. Her zaman söylerim. otuzun altı arkadaşlar bu kağıt için sıkıntılı. otuz üstü olumlu. Ee, özellikle otuz dört kırıldığında tekrardan şova başlar. Ama burada e, salması durumunda yirmi yedi, duraması yirmi beşe kadar düşme durumu çok net gözüküyor. Ve diğer kağıt e, gerçekten o beş otuz kırıldı ve nereye doğru geldi? Değil mi? Geçen gün söylemiştik beş otuzu. Hatta burada şöyle gözüküyordu. Nerede gözüküyordu? Bulamadım. Şurası işte şu çizgi. beş otuz sekiz mi burası? otuz sekizmiş. Kırıldı. Kırılır kırılmaz. Bakın beş sıfır beşe doğru geliyor. beşin altı sıkıntılı olur. Çünkü dört altmış altıya kadar inebilir. Ama tekrardan bakın şuranın üstüne atabilirse beş elli beş burası toparlar. Ama şu an beşe doğru geliyor. beş altı sıkıntılı. Bakın böyle sert giden bir kağıt. Gördüğünüz gibi çok net. Çok net bir şekilde ki haftalıkta da beş otuz çok net gözüküyor. Ee, Burada dikkat arkadaşlar. Dikkat. dört altmış altı bu arada haftalıkta da elli gününe denk gelmiş. Ee, beş yetmiş iki geçilirse tekrar toparlar ama uzun vade bakın sigortacılık düşünenler için çok güzel alım yerlerine gelmiş. Yani bu kağıdı aa, burada nasıl gitti ya hocam falan filan diyorlardı değil mi? De- demiştiniz burada. Bakın size uzun vade düşünüyorsanız size bir alım fırsatı veriyor. beş lira ve altı. Bunu da söyleyelim. Bas gaza, bas gazaya bakalım. Evet, bas gaza, gaza basamadı, o da normal ama iyi durmuş yine bana kalırsa. Ben on sekizin üstünde hala olumluyum, onu söyleyeyim. on sekiz kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Ee, ama kağıdın hareket etmesi için mutlaka on dokuzun üstüne atması gerekiyor. Asıl hareket on dokuz yetmiş beşten sonra gelecek. Ve bakın yirmi altmış kırılımı kağıdı yirmi üç liraya tekrar götürür. Büyük bir şey var tabi burada. Belki haftalık bakmak daha doğru olur buna. E, haftalıkta da çok data yok ama e, haftalıkta baktığımızda şunu görüyoruz en azından. E, bakın uzun bir periyotta arkadaşlar şu anda on sekiz civarında ne yapıyor? Sakin bir şekilde duruyor ama haftalıkta tam trend oluşmuş durumda. Haftalıkta düzelmesi için bakın yirmi liranın üstüne çıkması lazım kağıdın ki ilk al sinyali gelsin. Ee, ki bence en kritik yeri yirmi buçuğun olduğu yer. İşte o yirmi otuz sekiz orada onu gösteriyor. Ee, kırıldığında tekrardan hareket başlar diye e, umut ediyoruz. Ama şu anda oldukça zayıf. on sekiz kırılmasın artık yeter diyelim. Ee, umarım kırılmaz. Evet arkadaşlar çok yoruldum. Onun için kısa tutacağım. Birkaç tane şeyden bakalım. Ondan sonrasında Twitter'dan üç tane de Twitter'dan bakacağım. Tamam mı arkadaşlar? Ha, edeceğiz ne ya abi ya? Neredesin sen ya? <laughs> Ee, çöktü. Şimdi hepsine bakamayacağım ama şöyle yapalım. Halkbank'a bakalım. Bu Agrot çok yeni, ona bakamayız. Ne var başka? B L C Y T bakalım. Bir de Polho bakalım hadi. Ee, Polho B L C Y T ne vardı? Halkbank.
Evet, bakalım. Polho tarafı en azından duruyor. Yani burada durabilmiş. on dörtün altına sarkmamış. O olumlu. on dört altmış yediyi geçerse on beş hareketi. on beşten sonra zaten kağıt olumlu. Özellikle on beş buçuk kırılımı arkadaşlar. Tekrar kağıt on sekiz liraya götürür. Ama burada bakın daha önce çizdiğimiz kırmızı bir çizgi var. Değil mi? on iki buçuk. Buraya doğru gelmemeli. Buraya doğru gelirse ne olur arkadaşlar? Önce on dört kırılır. on dört kırıldıktan sonra bakın geleceği yer burası. Burası kırılmamalı. Buranın kırılımı kağıdın buraya gelmesine sebebiyet verir. Umarım öyle bir şey olmaz. Bence iyi durmuş bugün. Yani düşüş olarak düşmüş ama bence iyi durmuş. on dördün üstü olumlu. Ee, on dört altmış yediyi geçerse dediğim gibi on beşten sonra kağıt kendini toparlar diye düşünüyorum. Bu arada Polho bölündü mü? Bölünmedi değil mi? Güzel de gitmiş daha. yirmi liraya gitmişti. Oysa. Evet, B L C Y T'ye bakalım. Evet, B L C Y T bugün çok güzel bir hareket yapmış. Bakın on sekiz hareketi yapmış. Tam da oradan görüyor musunuz mu? Efe Trend'in oradan red yemiş. Maalesef. Çok başarılı bir hareketmiş. Hareket yabana gitmiş derler. Bizde o olmuş. Ee, on yedi kırılmamalı. on sekizin üstünde süper olur. on sekizin üstünde ilk hedef burası. on dokuz otuz, oradan da artık yirmi buçuklara gider. Ee, ama burada, e, herhalde bir şu on yedi hareketi yapıp şuradaki bir şeyi kapatacak. Gap'i kapatacak. Ama kalkıp da buradaki on altı kırk dörtteki gap'i kapatmaya gelirse o zaman iş karışır. Oraya gelmemeli. Yani on yedi kırılmamalı. on yediden desteğini alıp devam etmeli. Gitmek istiyorsa. Halkbank bakın dün tepki vermişti. Bugün bankalarda da sıkıntı oldu tabii haliyle. E, dikkat. on üçün üstünde olumluyuz. on üç on özellikle on üç sıfır dokuz bakın geçildiğinde ikinci alt sinyali gelecek. Bugün geçilememiş orası, bakın orada red yemiş. on üç otuz sekizi geçerse şurayı artık buradan ilk önce on dört otuz sonra da arkadaşlar on beş on beşe gideceğini söyleyebiliriz. Çok önemli bir destek bölgesi burası. Bakın çok önemli. on iki seksen üç. Orası kırıldı bugün. Ee, ama on iki altmış bire kadar hala şey var, umut var. Orası kırılmasın. Orası kırılırsa sıkıntı olur. Bence bunu sorduğunuz iyi oldu. Bence X-Bank'a da bir bakmak lazım burada. Ee, X-Bank bakın bir şekilde duruyor. Bir şekilde duruyor. Ee, baktığımızda haftalıkta da e, şurada işte bir gap'i var. Bunu mu almaya gelecek bilmiyorum ama bunu almaya gelirse çok sıkıntı olur.
Bunu almayı gelmemeli. Bunu almayı gelirse arkadaşlar e, burada dört yüz puanlık düşüş demek banka tarafında endeksi de etkiler. O zaman yedi bin beş yüze gideriz de kırılır mıyız onu bilmiyorum. Kırılırsak sıkıntı olur zaten. E, çok net bakın e, bankacılık endeksi şu anda sekiz bin dört yüz doksan altıdan bakın bugün gördünüz mü? Destek almış. Ama bir daha koyuverirse burada sekiz bin dört yüze doğru gider. Ki o zaman artık işte dediğimiz şuraya doğru hareket ederse burası çok sıkıntılı bir bölge olur. Umarım olmaz. Umudumuz buradan destek alıp sekiz bin beş yüz kırılmadan e, öncelikle sekiz bin sekiz yüze doğru bir hareket. Ondan sonra yine yeni bir dokuz bin hareketi inşallah olur da endeksi de götürür diyelim. Çünkü e, birisinin götürmesi lazım endeksi. Hani ulaştırma yok ortada, sanayi yok, işte demir çelikler yok, bankalar yok, e, enerjiler hiç yok. E, kim götürecek bunu? Hiç kimse olmazsa arkadaşlar o zaman aşağı doğru gideriz. İşte öyle gidiyoruz şu anda. Umarım toparlarız kısa sürede diyelim. Evet. Peki arkadaşlar. Şimdi şimdi bugünlük bu kadar olsun. Ee, ben de yoruldum bayağı. Ee, dediğim gibi eğitim çok uzun sürdü. iki buçuk saat sürdü eğitim arkadaşlar. Ee, onu yarın e, biraz daha şey yaparız. Ama yarın da maç var. Yarın erken açalım biraz o zaman. Ee, yarın biraz daha detaylı bakalım, olur mu? Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek dileğiyle, bol kazançlar. Çok sağ olun. Nereden kapatacağız? Nereden kapatacağımı unuttum ya. Heh, burada. Peki iyi.